Evet, tekrar merhaba çocuklar. Çarpanlar ve katlar konusundayız. Bu dersimizde bir doğal sayının çarpanlarını ve katlarını nasıl bulacağız? Bunu öğreneceğiz. Şimdi öncelikle bir doğal sayı iki sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Yani bir örnek verecek olursak altı sayısını ben iki sayının çarpımı şeklinde yazabilirim. iki çarpı üç şeklinde yazabilirim. Buradaki iki ve üçün ismi çarpandır çocuklar. Çarpan, diğerinin adı da çarpan. Yani burada iki ve üç sayısı altının çarpanları oluyor. Peki altının başka çarpanı yok mu? Yani başka iki doğal sayının çarpımı altı olamıyor mu? Evet, bir tane daha var, onu da yazalım. Mesela bir ile altının çarpımı da altıyı veriyor. O halde bir sayısı da çarpan, altı sayısı da çarpan. Ee, o zaman toplayacak olursak altının çarpanları nedir diye soracak olursa küçükten büyüğe doğru yazalım. bir var, değil mi? iki var, üç var ve altı var. Toplam dört tane çarpanı varmış. Çarpan kelimesi yerine bölenleri kelimesini de kullanabilir. Yani bir soruda çarpan kelimesini kullanır. Diğer soruda bölen kelimesi kullanabilir. Neden? Çünkü her sayı kendi çarpanına tam olarak bölünebilir. altıyı tam olarak ikiye böldüğümüzde üç buluyorum. altıyı diğer çarpanına böldüğümüzde, yani üçe böldüğümüzde iki buluyorum. altıyı bir çarpanına böldüğümüzde altı buluyorum. altı sayısını altı çarpanına böldüğümüzde bir buluyorum. Yani her sayı kendi çarpanına tam olarak bölünebilir. O yüzden bazı e, sorularda çarpan kelimesini kullanır. Bazı sorularda bölen kelimesini kullanır. İkisinde de bahsettiği sayılar aynıdır çocuklar. Biz bir örnek daha verelim. Mesela yirmi dördün çarpanlarını bulalım. Şöyle bulalım. Evet. yirmi dördün çarpanlarını bulalım. Nedir acaba? Hemen yirmi dördü hangi iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazabilirim? bir kere yirmi dört, yirmi dört, değil mi? iki ile neyi çarparsam yirmi dört olur? on ikiye. Peki üç ile neyi çarparsam yirmi dört olur? sekize. dört ile neyi çarparsam yirmi dört olur? altıyı. Başka var mı? Başka bulamıyoruz. Ee, bütün çarpanları yazdık. Şimdi ben bu çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Bakın ortaya nasıl bir şey çıkacak. Sıralıyorum. Küçükten büyüğe bütün çarpanları yazıyorum.
Gördük mü? Hepsini yazdık. Çocuklar, burada bütün çarpanları yazdıktan sonra bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. En baştaki ve en sondakinin çarpımı yirmi dört ya. Hepsinin çarpımı yirmi dört. Yani iki ve on ikinin çarpımı da yirmi dört. üç ve sekizin çarpımı da yirmi dört. dört ve altının çarpımı da yirmi dört. Buna bazı kitaplarda gökkuşağı yöntemi de derler. Bir sayının çarpanları böyle küçükten büyüğe doğru yazdığınızda çarpımları eşit olacağı için bu okla gösterdiklerimizin oluşan şekli gökkuşağına benzetmişler. Gökkuşağı yöntemi diye bahsetmişler. Bir tane daha sayıyı çarpanlarını bulalım. Bu da hangi sayı olsun? dokuz olsun. dokuz sayısının çarpanları. Evet, ne var? bir ile dokuz var. üç çarpı üç de dokuzu veriyor. O halde ben bunları küçük, küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. bir, üç, dokuz. Bütün çarpanları yazdım. bir kere dokuz, dokuz. üç kere üç, dokuz. Evet. Aşağıdaki sayıların çarpanlarını bulunuz demiş. Hemen bulalım. Evet. bir çarpı on sekiz, on sekizdir. iki çarpı dokuz da on sekizdir. Başka? üç çarpı altı da on sekizdir. O zaman biz on sekizin çarpanlarını bulmuş olduk. Neymiş on sekizin çarpanları? Neymiş? bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Hemen diğer sayımıza gelelim. kırk sekizin çarpanlarını bulalım. bir ile kırk sekizin çarpımı kırk sekiz. iki ile yirmi dördün çarpımı kırk sekiz. üç ile on altının çarpımı kırk sekiz. dört ile on ikiyi çarptığımda yine kırk sekiz buluyorum. beş çarpı bir şey bulamıyorum değil mi? beşe bölünmez. Ama altı kere sekiz kırk sekiz buldu. kırk sekizin bütün çarpanlarını şöyle küçükten büyüğe doğru yazıyorum. dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört ve kırk sekiz. Evet. Bir sayımız daha var. altmış sayısının çarpanlarını bulalım. Artık bir sayının çarpanlarını rahatlıkla bulabiliyoruz değil mi? Yani bize herhangi bir sayının çarpanlarını bulun dediğin, dediğinde bu yöntemi kullanabilirsiniz. bir kere altmış, altmış, iki kere otuz, altmış, üç çarpı yirmi, altmış, dört çarpı on beş, altmış, beş ile on ikinin çarpımı altmış, altı ile onun çarpımı da altmıştır çocuklar. Tabii bu işlemleri hızlı yazabilmek için çarpım tablosunda birazcık e, iyi olmanız gerekiyor. Eğer eksikleriniz varsa lütfen tamamlayın. Evet, hemen yan yana yazalım altmışın çarpanlarını da. Şöyle güzelce yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmış. Şimdi bize buradan birçok soru sorabilir. Şunu sorabilir mesela. altmış sayısının kaç tane çarpanı vardır diye sorabilir. Sayacağız teker teker. Ya da altmış sayısının kaç tane çift böleni vardır dediğinde çift sayıları sayacağız. Çift olan sayıları alacağız, değil mi? Peki altmış sayısının tek bölenleri nedir diye sorduğunda tek bir, üç, beş gibi on beş gibi olan sayıları söyleyeceğiz. altmış sayısının çarpanlarından iki basamaklı kaç tane çarpanı vardır dediğinde iki basamakları bakın alabiliriz. Yani burada birçok soru üretebilir. Ee, ama bütün çarpanları yazdıktan sonra korkmaya gerek yok. Evet, bakalım bu soru bize ne söylemiş? Aşağıda tüm doğal sayı çarpanları verilen sayıları bulunuz. Bakın tüm doğal sayı çarpanları verilmiş. Bütün hepsini veriyorum diyor. O zaman ben gökkuşağı yönteminden de faydalanabilirim değil mi? bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört yirmi sekiz, dört çarpı yedi yirmi sekiz. Aslında sayımız yirmi sekiz. Bu sayı yirmi sekiz. Yani bu çarpanlar aslında yirmi sekizin çarpanları. Aynı şekilde sayı bire bölünüyor, beşe bölünüyor ve yirmi beşe bölünüyor. Tüm çarpanları bunlar. bir kere yirmi beş, yirmi beş, beş kere beş, yirmi beş. Aslında bu sayımız da yirmi beş. Bunlar yirmi beşin çarpanlarıdır değil mi? Şimdi aşağıda bir sayının tüm çarpanları küçükten büyüğe sıralanmıştır. Verilmeyen sayıları bulunuz diyor. Hemen gökkuşağı yönteminden faydalanarak bir çarpı yetmiş iki. yetmiş ikidir değil mi? O halde hepsinin çarpımı yetmiş iki olmalı. Mesela otuz altı ile neyi çarparsam yetmiş iki olur? ikiyi. üç çarpı yirmi dört yetmiş iki. Peki ben dört ile neyi çarparsam yetmiş iki olur? on sekiz sayısı. Evet. on iki ile hangi sayıyı çarparsak yetmiş iki olur? altı.
sekiz ile dokuzu çarptığımızda yetmiş iki oluyor. Bakın bu yöntemle bilinmeyen bütün çarpanları bulabiliyoruz. Evet, çarpanlardan bahsettik. Bir sayının çarpanlarını artık bana bul dediğinde bulabiliyorum. Bana herhangi bir sayı verdiğinde bu sayının çarpanları nedir dediğinde bulabiliyoruz. Peki katlarını bulabiliyor muyuz? Evet, katlarını bulabiliriz. Bir doğal sayının sıfırdan büyük sayılarla çarpımının sonucunda elde edilen sayılara bu sayıların katları denir. Şimdi bir tanesini ayrıntılı olarak yazmaya çalışalım. Evet, altının bir katı altıdır. iki katı on ikidir. üç katı on sekizdir. Bakın çarpıyorum kat deyince. dört katı yirmi dörttür. beş katı otuzdur. Ve bu böyle sonsuza kadar gider. Aslında biz burada altışar altışar saymıyor muyuz? Bakın altının katları nedir diye sor-, sorduğunda biz altışar altışar sayıyoruz. Bakın sayalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz şeklinde sonsuza kadar gider. Yani bana bir sayının en büyük katını soramaz. En küçük katını sorabilir. İki basamaklı, e, ve otuzdan küçük olan katları nedir diye sorabilir. E, tek basamaklı katını sorabilir. Birçok soru sorabilir. Hatta elli ile yüz arasındaki katları nedir diye sorabilir ama hepsini soramaz. Bir örnek daha yazalım. sekizin katlarını bulalım. Hemen sayalım o zaman sekizer sekizer. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz şeklinde sonsuza kadar ilerleyebiliriz. Peki sizce sayının bazı katları verilirse o sayıyı kesin olarak bulabilir miyiz? Tabii ki hayır. Şimdi örnek olarak, hadi örnek olarak bazı katlar verelim. sekiz, on altı ve yirmi dört. Ben dedim ki size çocuklar sekiz, on altı ve yirmi dört aslında bir sayının katı. Hangi sayının katı dediğimde bir arkadaşımız bana iki diyebilir. İşte öğretmenim ikinin katlarında sekiz, on altı ve yirmi dört var. İkişer ikişer saydığımızda. Bir başka arkadaşımız bize dört diyebilir. dördün katlarında da bunu bulabiliyoruz, değil mi? Bir başka arkadaşımız bize sekiz diyebilir. sekizin katlarında da bu var. Yani bu sayıyı kesin olarak bulamayız ama bu sayılar hakkında, değil mi, olasılıklarımızı bulabiliriz. Evet çocuklar, şu ana kadar olan bölümde bir sayının çarpanlarını nasıl bulabiliyorum ve katlarını nasıl bulabiliyorum bunu gördük. Bir sonraki videoda, yani bu konunun devamı olan videoda devamını getir. Asal sayıları anlatacağız. Bir sayının asal çarpanları nasıl bulunur onu öğreneceğiz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.